Evet sevgili dostlar, bugün on beş Temmuz Milli Bayram ilan edildi ve bu milli bayramdan dolayı tatil var ve gazeteci veya işte e, gazete, televizyonlarda e, kameralar kime dönerse sorulan soru on beş Temmuz hakkında ne düşünüyorsunuz? FETÖ'cüler hakkında ne düşünüyorsunuz? FETÖ ile mücadele ne durumdadır? Falan filan hep böyle. Şimdi tabii ben dün akşam televizyonda da söyledim. Bu işin e, çok farklı yönleri var. Bir kere e, darbeyi, darbe var mı yok mu diye, var mı yok mu, darbe miydi değil miydi, tiyatro muydu diye böyle saçma sapan tespitler ve sorular yerine evet bir şerefsizce bir darbe e, veya darbeye benzer çok iki yüz elli bir insanımızın şehit edilmesiyle meclisimizin ve özel harekat polislerimizin mekanlarının ve çok değerli vatandaşlarımızın bombalanması, kurşunlanmasının e, adı e, kısacası bir vahşettir. Bu vahşeti e, yokmuş gibi saymak, e, sayanlarla konuşmak gereksizdir. Bu başka bir şey. Ama bu e, bu alçaklığı oluşmasına, zeminine, hazırlanmasına, direkt, endirekt, kenarından, kenarın, neresinden olursa olsun bulaşanlar da en ağır cezaya hukuk yoluyla çarpıtılmalı tabii ki. Yani burada hiç kuşkusuz e, iğrenç bir e, Türkiye'ye tezgah kurulmuş. Şimdi e, zaman zaman düşmanımın düşmanı dostumdur mantığıyla sevmediğimiz insanlara, yapılara hukuksuz dahi bir şeyler yapıldığında seviniyoruz ki bu çok yanlış, çok sakat bir anlayış, adaletsiz bir anlayıştır. Bunu bir kere sizlerle paylaşmak istiyorum. Sonra e, efendim işte darbeyi filancılar yaparsa iyi, fişmekancılar yaparsa kötü gibi ayrım yapılamaz. Darbeyi yapanların hepsi şerefsizdir. Bir kere bunu da böyle şey yapalım. E, tartışmasız altını çizelim. Ve sonra işte on beş Temmuzlar bir daha olmasın diye ülkemizde neler yapmak gerektiğini bugünü vesile kılarak da konuşmamız lazım. Ama biz ne yapıyoruz? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir propaganda aracı haline getiriyoruz. Efendim Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarda kalması için e, meşru yolları bırakıp başka yolları zorlama cüretini gösterenlere de tanıklık ediyoruz. E, e, bu da bir darbedir o zaman. Yani Meşru, hukuk dışı, demokrasi dışı her yol darbe sayılır. Bir böyle, iki, darbecileri devlet düşmanı ilan ediyoruz ki doğru. Ama Türk devletini Ermenilerin mallarını mallarına çökmekle haram devlet ilan, Hilal Kaplan gibi ilan eden, Türk devletini katil devlet diye ilan eden e, anlayışı tam da on beş Temmuz'un üstünde T R T'ye e, atamak e, bana göre FETÖ'cülük kadar ağır bir e, ülkeye ve ülkenin dinamiklerine, değerlerine hakarettir, suçtur diye düşünüyorum. Bu da bir tür devlet düşmanlarını koruma, ödüllendirme gibi gözükmektedir. İşte o zaman e, sizin e, beyaz dediğinize başkaları siyah der. Siz başkalarının siyahına beyaz derseniz bu şekilde ülkeyi böler, e, herkesin farklı e, e, tutumunu kendi elinizde sağlamış olursunuz. Hilal Kaplan bir örnek tabii ki. Bu Hilal Kaplan'a benzer birçok devlet düşmanı, vatan hainliği yapmış insanları, Türkiye'nin birlik ve bütünlüğüne dinamit koymuş, halkı kin ve nefrete sokmuş sabıkalı kişileri, devletin önemli kadelerin, kademelerinde görevlendirmek de en az FETÖ'cülük kadar, en az bu ülkeye ihanet etmek kadar ağır vebal taşıyan şeylerdendir diyenlere katılıyorum. Demek ki e, sizin hırsızınız bizim hırsızımız, sizin teröristiniz bizim teröristimiz anlayışı sakat bir anlayış. O zaman biz adaletten, hukuktan ayrılmadan e, bu işleri değerlendirmeli ve görmeliyiz. Evet, on beş Temmuz bir darbedir. Bu darbe e, Türkiye'nin meşru hukukuna, demokrasisine yapılmıştır. Bunu yapanlar şu anda en azından e, resmin bir tarafı bellidir ama bunun başka boyutları, siyasi ayakları, işbirlikçileri önümüzdeki zaman dilimlerinde mutlaka ortaya çıkacak gerçeklerle bütün millet yüzleşecektir. Dünyada hep böyle oluyor bu işler. Şu anda e, kimse gerçeği ya konuşmaktan korkuyor, ya konuşmak istemiyor, ya da kendi çıkarları doğrultusunda konuştuğu için Taraf olanlara, karşı olanlara e, maalesef e, inanç zayıflığı vardır. İktidar, muhafıklar, muhalifler hepsi farklı dille konuştuğu için milletimizin kime inanması gerektiği, kime inanacağını hep birlikte şaşırmış vaziyette seyrediyoruz. İşte bu çerçevede on beş Temmuz'u ele aldığımızda on beş Temmuz'un olmaması için, bir daha FETÖ'cülerin olmaması için ne yapmak lazım geldiğini tekrar altını çizelim. Paralel örgüt dediğiniz devlete gayrimeşru yollarla sızan FETÖ e, cemaati mensuplarının yerine başka cemaatlerin, tarikatların mensuplarını ikame etmek, onlara dün FETÖ'cülere aldandık diyerek verdiğiniz imkanları şimdi başka cemaat ve tarikatlara verdiğinizde işte bir, bu, bu da bir FETÖ'cülük oluyor. Devletin üzerinde, önünde başka bir gücü tanımak FETÖ'cülüktür, darbeciliktir, e, gayri yasal e, bir anlayıştır diye düşünüyoruz. Buradan şu anlaşılmasın, kimse dindar insanlara düşman olamaz, olmamalı da. Milliyetçi, vatanperver insanlara düşman olamaz, olmamalı da. Ama bu ülkede seksen üç milyon insanın tümünün hukuk karşısında, adalet karşısında, fırsat eşitliği karşısında eşit olması e, vazgeçilmez bir e, düsturumuz olmalıdır. Bundan dolayıdır ki e, eğer biz adaleti, hukuku, adaletli ekonomik paylaşımı sağlarsak ülkemizde bundan sonra böyle gayrimeşru şeyler olmaz, olmasının yolu kapanır diyorum. Evet, on beş Temmuz'la ilgili konuşacak çok şeyler var ama bunu bir iç siyasete malzeme yapmak, işte seçmeni etkilemek için gereğinden fazla abartmak veya köpürtmek de çok fayda sağlamayacağı kanaatindeyim. Dediğimiz gibi devletin önüne devletten daha etkili ve yetkili hiçbir kurum ve kuruluş olmamalı. Olmadığında hepsi etkisiz hale gelir. E, kendi e, evlerinde istedikleri gibi düşünüp inanç, e, inançlarıyla yaşamaya da e, müdahale etmemiş oluruz. Devlet her vatandaşına eşit mesafede ve hukukla hükmeder diyor. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum.